Günaydın Sarab.
Tarkaş, Meher'in masum olduğunu kanıtlamak için bir gecemiz var. Bu elması bir an önce kuyumcuya götürmeliyiz.
Ama neden?
Çünkü Amritsar'da elmasları ve sahiplerini onlardan iyi bilen yok. Hadi.
Kuşi lütfen ağlama artık.
Ne oldu kuşu canım? Biri seni incitti mi?
Dayı, annem boş yere beni azarladı. Sadece kolyesini takıyordum. Ama saçma bir sebepten...
Kuşi, boş yere değil. Senin yüzünden en sevdiğim kolyemde bir tane elmas eksildi.
İnan bana anne. Kolyendeki elmas benim yüzümden kayıp değil. İki gün önce o kolyeyi taktığında zaten bir elması eksikti.
Meher elmas bilezik önemli değil. Asıl mesele mücevherinden kopan bir elmas.
Bir şey mi oldu? Neden öyle bakıyorsun?
Aa, ben... Aa, yani... Anne benim bugün biraz başım ağrıyor gibi.
Tanrı'ya şükür. En azından benimle konuştun. Bunu biliyordum. Bundan emindim. Annene daha fazla küs kalamayacağını biliyordum. Sen burada bekle, başına biraz yağ süreyim. Bekle. Baş ağrın bir anda tamamen geçecek. Bu yağdan sonra iyi hissedeceksin. İzle. Hemen etki edecek. Daha iyi misin canım? Canım, sen biraz dinlen. Sana sıcak süt getireyim.
Tamam.
Sessiz ol Kuşi. Eğer hata yaparsan ağlarsın.
Aman tanrım Harlin, kolyendeki elması aramaktan gerçekten bıktım artık. Evin her yerini aradım. Aa, ama hala o elması bulamadım. Aa. Bugün çok yoruldum ama merak etme, o elmasın değeri çok pahalı değildir. Aa, Sarap sana yenisini alır değil mi Sarap?
Evet teyze. Alırım.
Hı hı.
Aa, ben çıkıyorum. Kuyumcuda tamir ettiririm. Merak etme.
<laughs> Gördün mü Harlin? Buna kardeş sevgisi denir. O çok meşgul ve başı dertte. Ama yine de ablasını ihmal etmiyor değil mi?
Evet teyze. Bugün ben de Sarab'ı eskisi gibi görüyorum.
Gidelim. Evet Meher.
Sarapcit, uzun zamandır arıyorum. Sana bir şey söylemeliyim.
Söyle.
Sarapcit, annemin bileziğini kontrol ettim. Onun bir taşı eksik.
Bu çok tuhaf. Ablamın kolyesinin de öyle.
Ama Sarapcit, onun kime ait olduğunu nasıl bileceğiz?
Meher, Tarkaş'ta kuyumcuya gidiyoruz. Bana bileziğinin fotoğrafını gönderir misin?
Ben de sizinle kuyumcuya geleceğim. Gönderdim.
Tamam, teşekkürler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.